Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün yedinci bölümdeyiz Minecraft'ın. Ee, arkadaşlar o e, altıncı bölüm uzun oldu. Yani pek, pek bir şey de yapamamıştık. Ben arkadaşlar kayıt dışı çok oynadım. Hani e, üç dört kere gece oldu. Sonra e, yağmur bitmedi bir türlü. Ben de eve girdim. Ama yirmi bir tane şey buldum. İp. Hayır, o kadar yarım saatimi aldı ya. Hani madene gittim bakarım diye. Madene ölecektim. Sonra boş ver dedim, çıktım geri buradan. Etrafta dolaştım. Örümcek zar zor buldum. Bir de hani hiç çıkmıyor ya örümcek geceleri. Çok az vardı. İşte yirmi bir tane zar zor buldum onu da. Yalnız önceki videonun sonunda da mı ne? Yağmur yağdı. Bu videonun başında da yağmur yağıyor ya. O kadar ki şanssızım. Tamam. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. En son onları yapıyorduk. Çünkü çok çok sıkıcı. Benim taşlarıma ne olmuş ya? Taşım bitmiş benim. Ha, doğru, ben yay yapacağım. Sonra şunu alıp şunu basacağım. Doğru. Tamam. Şurada odunları çevir. Sonra bunları çubuğa çevir. Çubuk nerede ya? Ha, şurada. Altı tane mi? Ee, bana şimdi bir tane yaptım. Dört tane daha gerekiyor. Şimdi şuraya gel. Dispenser. Bir, iki. Taşım bitti. Ee, dört tane yaptım. Çünkü bir tanesi de benim okum olacak. Ana kıtlığa bak. Taş yok. Taş kıtlığı da çekmezsin ya. Neyse, şu dağdan iki dakika taş toplayayım da. Benim de bir madene gitmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu tarlayı yaptıktan sonra fakirleşeceğim. Bundan eminim. Ya bu ne ya? Taş kıtlığı mı olur? Şunu da kas. Şunu al. Tamam, bu kadar yeterli taş sayısı. Yalnız şu domuzu keseyim, yemek lazım olacak. Güzel.
Yalnız evim, evim güzel evim ya. Çok güzel bir evim var. Yani bana göre güzel. Ya ben niye bu kapıdan geçemiyorum ya? Sinir oldum. Ha, şimdi yapabiliyorumdur herhalde. Bir tane yapsam yeterli. Tamam, şimdi benim ne kadar? Oo, hiç gitmemiş şeyimde. Tamam, güzel. Ha, bizim en son taşlarımız pişmiştir. Aynen. Yalnız o çok arttı ya. Şimdi şurada yedi tane var. Şu komple pişmiş. Şurada bir, şurada da bir tane var. Kaç tane? otuz iki tane yapabilmişiz. Ha yok. Bir buçuk stek düz. Tamam, güzel. O zaman şunların hepsini çevir abim. Şunu sen bana burada şundan yap. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yine şöyle bayağı yap. Şimdi altı tane mi? sekiz oldu. E, onu oraya getirmesine de iki tane de on tane yapsam yeterli. Tamam. Şimdi benim bir tane tuş yapmam gerekiyor. Tuş. Buton yani arkadaşlar. Buton, buton nerede? Buton nerede lan? Ha, altmış sekiz yazıyor. Tamam. Şundan bir tane yaptık. Sonra benim kova yapmam gerekiyor. Kova nerede? Ha, en üstte o da. Şimdi e, iki, dört, tamam. dört tane yapsam yeterli. Aynen. Şimdi demirimi de bitirmek istemiyorum. Huni yapacağım daha. Aa, ana ben, ben huni yapmayı unuttum. Şunlardan kaç sandık çıkar? sekiz tane lazım. sekiz sandık çıktı. Kaç? Sek- Oo, tamam, sekiz tane. Ucu ucuna tutturduk arkadaşlar. Ve hala demirimiz var. Alt, kaç? altı tane demirimiz kalmış. Güzel, güzel. Şimdi ben her şeyi tamamladım. O zaman arkadaşlar bir saniye. Kaydımız kaç dakika olmuş? Ya bakamıyorum. Tamam. altı dakika olmuş da şimdiden. Aa, şimdi benim su almam gerek. Şu dördüne de su doldurup geleyim arkadaşlar hemen şu aşağıdan.
Şunu içelim. Tamam. Sonra şu bir, iki, üç, dört. Ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. yedinci bölüm için hani ee, uğraşıyorum yani şu an gördüğünüz gibi. Şu, ya şuradan da çıkması bir dert ya. Delik deşik ettik daha. Şuraya atla. Hayır, çok da bozmak istemiyorum. Bu dağlar çok güzel dağlar da. Mecbur bozuyoruz işte gidip gelmek için. Ama yakına tren yollarını da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok yürümesi zor bu yollara. Şimdi gelelim asıl ya olayımıza. Şimdi en son biz bunu böyle yapmıştık. Yerleri burası. Şimdi şurayı şöyle kazacağım. Aa, ben yanlış mı yaptım? Yok. Aynen, şurası sandık bölümü olacak arkadaşlar. Tamam tamam, yanlış yapmamışım. Yanlış yaptım diye düşündüm de. Hmm. Şimdi ben önce suları bir koyayım. Şu yatağın yerine de bir... Ya yağmura da sinir oldum ya. Ne kadar yağmur yağdı. Şimdi ya bak su. Küreğimi alacağım. Tamam, şuraya bir sınırsız su kaynağı yapalım. Git gel yapmak istemiyorum. Şununla şunu doldur. Şimdi arkadaşlar ben size kısaca hemen şurayı göstereyim. Şimdi burası üç blok ya. Şu dördüncü bloğu alıyorsunuz. bir, iki. Artık siz kaç tane yaptıysanız. Ben sekizlik yaptım. Böyle sekiz tanesini koyuyorsunuz. Bunlar arkadaşlar kendi kendine çalışmaz. Hani şey koyarsanız. E, normal şu redstone koyarsanız bunlar çalışmaz arkadaşlar. E, ben on tane yenileyici yaptım. Aa, buranın çok daha uzun olması gerekiyor. İki, iki birim daha uz- uzatacağız o zaman. Şöyle. Bunları mecbur uzatayım arkadaşlar. Çünkü kabloları döşeyeceğiz buraya. Ee, şunu şöyle koy.
Sonra tamam. İşimiz bitti. Sonra şu e, e, yenileyicileri alıyoruz arkadaşlar. Bu buna göre, bu buna göre, bu buna. Bunları böyle sırayla koyuyorsunuz. Bunları açmanıza gerek yok arkadaşlar. Açan, şu açılmış. Tamam, düzeldi. Açılanları kapatabilirsiniz. Tamam, yanlış yok. Şimdi bunun yerine redstone alacağız arkadaşlar. Şöyle bağlayacağız. Aşağı düştük. Şimdi hop şunu al. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bunu şurada bir adım daha indireyim. Şurada böyle gitsin. Burada böyle gider o. Tamam. Şuradan redstone'umuzu aldık. Sonra bunu böyle aşağı indirelim. Şöyle. Sonra böyle böyle indirelim. Şimdi size zaten mantığını da anlatacağım. Tabi buralara çit de gelecek arkadaşlar. Hmm. Çit gelecekse. Şunu mecbur şuradan kıralım. Tamam mı? Şunu şöyle yandan getireyim. Var mı? Var tabii ki de. Olmaz mı? İşte si ben, ben şurada pardon. Şurada tuşu kapatacağım. Aa, benim şey de yapmam gerek. Şunu bir aç. Şurayı yap. Ha. Şunu denemem gerek arkadaşlar. Şimdi şunu koyduk. Bunu açtık. Tabii bunu koymayacağız. Nereye kadar gidiyor diye bakacağım ben. Şimdi şuraya bir ışık koy. Göremiyorum ya. Heh. Şimdi ha şurada bitti. Ha şurada çalışıyor. Şuraya o zaman. Ha arkadaşlar yetişmiyorsa da red e, hani e, yenileyiciyi alıp şuraya bakarak şekilde bakın hepsi açıldı baştan sona. Bunların içinde su e, açılacak arkadaşlar. Su böyle akacak akacak akacak. Buradaki bütün tarım şeylerini yıkacak. Sonra buradaki huniler onları toplayacak. Şuradaki sandığa boşaltacak. Yani biz sadece bunları ekeceğiz. O kadar. Şimdi şunu da şöyle çektik mi oluyor. Tabi bunun yerine ben tuş koyacağım. Ya da tuş koymayayım aynen. Bu, bu iyi, bu iyi, tamam.
Şöyle açılacak. Bakın zaten sesi de duyarsınız. Çıt sesi diye bir şey geliyor. Şimdi ben şuraları bir aydınlatayım. Şurayı da aydınlat. Şimdi benim bir sandık yapmam gerekiyor. Sandık için odunum da yetmiyor. O zaman şurada iki sandık alıp geleyim. Uyuyayım da ben bir hızlı hazır gelmişken. Şöyle çık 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 çık. Oh, bugün ilk gecemiz ha yatağımızda. Ne güzel. Ya benim sırtım ayağı kaşınıyor ya. Heh, tamam. Şimdi biz ne alacaktık? Sandık. İki tane sandık yeterli. Bir tane var. Şuradan bir tane de şundan alırız. Şuradan. Zınk zınk. Tamam. Hemen gidelim. Yalnız da em, arkadaşlar büyü basmayı da düşünüyorum. Onun için örs yapacağım. Örs için madene gideceğim. Yani çok işimiz var. Tamam. Şunu alalım. Bunu böyle koyuyorsunuz. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ben böyle koydum. Sonra şunu şuna bakın, şu şuradaki şu tuş buna bağlanmış olacak. Sonra bu, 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 bir de bu, bu ve sonuncusu, pardon. Ha. Bakın hepsi birbirine bağlı. Ha, hepsi şuna bağlı arkadaşlar. Ee, hani mesela şur şuraya gelen bir tane ürün buradan buna, buradan buna akacak. Buna verildiği an sandığa boşaltılacak. Olay bu. Şimdi yalnız şurayı bir tık daha gömmeli yapacağım. Şöyle bir tık daha yerden olmalı. Çünkü önceki şeyde de bunu yapmıştım. Olmamıştı. Şunu mecbur kıracağım. Hop şöyle indireceğim. Şunu şöyle koyacağım. Bakalım tutmadı. Ee, nasıl yaparız bunu? Şuradan şöyle olur mu? Şöyle mesela. Hmm.
Ya tamam, burayı ben bir şekilde ayarlarım arkadaşlar. Yani buraya çit falan eklerim sonra. Şimdi burası, hatta şunu şuraya koyarsam. Şu nerede Kızıltaş? Hepsi aktif mi? Hepsi aktif aynen. Evet, zekilik yaptım. Çünkü şuradan böyle bir çit geleceği için burayı mecbur böyle yapmalıydım. Tamam. Şimdi şu su yerlerini ayarlayayım arkadaşlar. Ben şöyle içeriye yapacağım. Çünkü hem sular olunca arkadaşlar buradan gelen su düzgün akmıyor. Şunu şuraya koyup bunu kapatıp sonra nerede bizim çapamız? Burada. Zaten çapalar dört bir alanı da suladığı için çok iyi. Bilerek sekizlik yaptım. O dördü sulayacak, o dördü sulayacak. Aynen. Tabii o oraya gerek yoktu. Hop. Şuraya da suyu koy. Sonra şunu kapa. Buralar hep yeşillenecek. Yeşillenecek derken şöyle siyahlayacak. Sonra o suların olduğu gibi şuraya bir tane daha. Şimdi aynen şöyle benim iki tane daha su şişem vardı. Şunu şuraya koyacağız. Şunu şuraya. Çıt çıt çıt. Çıt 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 çıt. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Ee, hedefimiz arkadaşlar üç bin abone. üç bin abone de güzel. Yani çok özel bir video gelecek. üç ama üç bin abonede. Şunu da koy. Yani şunu mecbur kır. Hı. Şurayı da yapacağımız için. Hop. Ya abi ya. Hep bir şey eksik oluyor. Hep toprak moprak. Hop tamam. Oranın da deliğini hazırladık. Şimdi şuradan çıktı. Şurayı kazdık. Bir de şurayı kazdık. Bakın yapmış olmuş. Şu. Ya ben niye konuşamıyorum ya? Neyse. Tamam. Şurayı da kazalım. Şu dörtlüyü de kazalım. Bakalım kaç dakikamız var. O daha var. Sonra şunu da şuraya koy. Aa, suyumuz bitmiş. Şurada bedava su kaynağımız vardı. Nerede o? Şu arkadaydı pardon.
Bam bam. Şunu da al. Nerede diğer iki küreğimiz? Burada. İkinci kovamız burada. Yani uça uça gidelim. Uça uça. Hı hı. Ben şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Ya ben en iyisi şuradan biraz daha alayım toprak. Lazım oluyor çünkü. Hop şuraya çıkıp şunu da önünü kapatıp. Tamam. Sonra şunların altını nasıl yapacağız? Aa bak burası zor arkadaşlar. Ee, şurayı kazarsam, şurayı şöyle yaparsak, şunun altını şöyle yapalım. Tamam. Şurayı şöyle, sonra şöyle. Tamam, güzel. Bütün şeyimi oraya harcadım ya. Toprağıma. İn oraya. Şunu koy. Sonra al. E, toprak gelmedi değil mi? Şuradan al. Bunu şöyle kapa. Tamam. Şurayı da yapalım. Güzel. Ve sonuncu arkadaşlar. Tabi burası biraz sıkıcı oldu. Çünkü ben de sıkıldım gerçekten. Ne yapalım ama. Otomatik tarla önemli. Çünkü çok hani hep etle mi besleneceğiz? Çünkü etrafta hayvan gerçekten yok. Bulması zor hayvanları. Şunu da al. Hı, şurayı kapat. Ha, bu kadar, tamam. Şuraya çıkalım. Ee, şunu kırdık mı? Ya mecbur bir daha aşağı ineceğim. Yanlış yapmışım orayı. Şuradan şöyle yanları da kapalı olacak şekilde. Hop böyle. Bunun altını dolduracağım arkadaşlar. Yani öyle kalmayacak. Şimdi oraya sığacak mı? Sığacak. Tamam. Hmm, şuradan son kovamızı da alalım. Sonra şurada toprak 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 şurada.
Arkadaşlar tarla bu şekilde. Yani burayı ekeceksiniz sonra. Tabii benim tohumlarım yeterse. Aa, burası niye böyle olmuş? Aa, şuranın suyu yok mu? Aa, buraya su eklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Tamam, şuraya da su koyalım. Sonra burayı kapatalım. Buraya böyle koyalım. Evet. Yani arkadaşlar bu şekilde siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Neyse, burada bitirelim. Hemen şu ayarlardan bizim pozisyonumuzu açalım. Heh. Şimdi eğilelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.